Merhaba, bugün sizlerle Magmaweld plazma makineleri ailesinden 65 amper çıkış gücüne sahip ID65 PCA ve ID65 PCB modellerini tanıyacağız. Tamamıyla Magmaweld Ar-Ge ekibi tarafından tasarlanıp Manisa fabrikalarında üretilen makineler yüksek kesim gücü ve düşük yatırım maliyetleri sunmaktadır. ID65 PCA ve ID65 PCB isimleriyle iki model altında elle kesim ve mekanize çözümler sunmaktadır. 3 faz yani 380 volt şebeke voltajı ile çalışıp 65 amper çıkış gücü vermektedir. Bu çıkış gücü ile 25 milim standart kesim ve 35 milim koparma kalınlıklarını tüm metal tiplerinde sağlayabilmektedir. Mekanize torç ile 18 mm'ye kadar patlatma yapabilmektedir. Alüminyum ve paslanmaz malzemelerde performans kaybı olmadığının altını çizmek isteriz. ID65 PCA modelimizi yakından inceleyecek olursak, yansıma yapmayan, güneş ışığı altında bile rahatlıkla okunan dijital ekrana sahiptir. Kullanıcı arayüzü ekranıyla 4 farklı modda normal kesim, delikli saç kesim, oluk açma ve 4 tetik modlarını sunmaktadır. Makine içerisinde bulunan gaz regülatörü sayesinde giriş basıncı, torç tipi, torç uzunluğu ve kesim modlarına göre gaz basınçlarını otomatik olarak ayarlamaktadır. İsteğe göre display üzerinden gaz basıncı manuel olarak da ayarlanabilir. Daima doğru gaz basıncını almamızı sağlayan sistem kullanıcı hatalarını azaltır, kesim kalitesini bozmaz ve sarf ömrünü uzatır. Dijital ve analog haberleşme desteğiyle CNC ve farklı otomasyonlarda kullanım imkanı sağlar. Paneli detaylı olarak inceleyecek olursak, ayar podumuz ile çıkış akımı değiştirebildiğimiz gibi poda bir kere basarak manuel olarak gaz basıncını ayarlamamızı sağlamaktadır. Tekrar basarak akım moduna geri dönebiliriz. Podumuzun altındaki buton ile ister mevcut durumda, istersek kesim esnasında basınç ve akım değerleri arasında geçiş yaparak gözlemleyebiliriz. Mod butonumuz ile modlar arasında geçiş sağlanır. Delikli saç kesim modu ile delikli saçlarda, standart kesim modunda normal kesim, oluk açma modunda kaynak ağzı açma, döküm parça temizliği gibi işlemler oluk açarak sağlanabilir. 4 tetik modunda ise özellikle uzun parça kesimlerinde konfor amaçlı tetiğe bir kere basmanız ile kesim başlayacak ve tekrar tetiğe basana kadar devam edecektir. ID65 PCB modeline bakacak olursak, PCA modelinden farklı olarak gaz valfimiz manuel yapıdadır. Ön paneldeki basınç göstergesinden izlenerek ihtiyacınız olan basınç değeri manuel olarak ayarlanır. Pod düğmesi üzerinden akım ayarı yapıldığı gibi poda bir kere basarak akım ve basınç değerleri arasında gezinerek gözleme imkanı sunar. Mod butonuna basılarak delikli saç kesim, normal kesim ve 4 tetik modları seçilebilir. Makinenin gaz basınç ayarı manuel yapıldığından PCA modelinde olduğu gibi ön panel üzerinden oluk açma modu seçilememektedir. Uygun oluk açma sarfları ve doğru basınç ile aynı PCA modelinde olduğu gibi oluk açma uygulaması gerçekleştirilebilir. PCA modeli ile aynı teknik değerlere sahip makinenin tek farkı manuel gaz regülatörüne sahip olmasıdır. Çıkış gücü, kesim kalınlıkları gibi fonksiyonlarda herhangi bir değişiklik yoktur. Her iki makinenin de versiyonuna göre kutu içinden 6 metre uzunluğunda manuel veya 12 metre uzunluğunda mekanize torç, topraklama pensesi, kullanma kılavuzu, garanti belgesi, torç üzerinde bir takım standart kesme sarf malzemeleri çıkmaktadır. Manuel torcumuzu inceleyecek olursak, ergonomik ve sağlam yapıya sahip torcumuz emniyet kilitli tetik mekanizmasına sahiptir. Bu sayede hatalı tetik basımlarını engeller. Torçta kullanılan sarf malzemeler piyasada da rahatlıkla bulabileceğiniz standart malzemelerdir. Magmaweld markalı sarf malzemeler fiyat performans olarak en üst seviyede sizlere sunulmaktadır. Sarf malzemeler ve uyumlu olduğu diğer markalar gibi detayları ayrıca merak ettiklerinizi servis bayi kanalımızdan 444 93 53 numaralı müşteri hizmetleri hattımızdan öğrenebilirsiniz.